kadınım. İşte göbeğimi çekiyorum. 4000 eurolarım burada. Bacaklarım falan iyi. Neyse yazın başı koşturmaktan flörte de vaktim kalmıyor. O yüzden böyle konser aralarında bir beach'e falan gidip orada bir açıyorum radarları. Gittiğim gün de şeymiş, lig başlamamış daha, sağım solum futbolcu. Yani ikincilik, birincilik, süperlik ne ararsa. <laughs> Böyle bakıyorum, Allah'ım diyorum. Neler yaratıyorsun yüce Rabbim diyorum falan. Ama şey gidip de hani şey yapmam. Ben şeyimdir, sosyal medyadan yürürüm. Gidip böyle bir anda ne yapacağım böyle Chucky'nin gelini gibi gidip de ne yapıyor mu diye. <laughs> Neyse biz benim arkadaşlarla kaynatıyoruz böyle, içiyoruz, muhabbet, sohbet. Bir anda bunlar fırladı. Ayak tenisi diye bir şey varmış. Gittiler 40 derecenin altında 20 tane kanter içinde futbolcu. Ayak tenisi oynuyorlar. Şov ya.